Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz şükür. Bu güzel yaz gününde sizlerle birlikte olduğum için. Evet, ben de güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Kimler için? Güzel kovalar için. Çok güzel bakıp çok güzel gören kovalar sizlere gelsin. Ay yükselen güneş burcu olan kovalar ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kovalara gelsin. Evet güzel dostlarım, sizlere diyorum. Bekleyin. Herkesin bir vakti saati var. Ben de dahil olmak üzere ben de bekliyorum vakti saatimin gelmesini. Her şeyin olacağı kişilere göre yansıyor. Hangi burçta olursanız olun. Vakti saatiniz geldiğinde göreceksiniz. Bakın benim güzel, uğurlu, bereketli enerjilerim sizlere yansıdıkça, sizler bunu aldıkça ben kendim adıma çok çok eminim bana dönüş yapacaksınız. Benim enerjim uğurlu enerjidir, bereketlidir. Bunun faydalarını göreceksiniz. Evet, güzelce niyetlerimizi etmeden önce ne diyeceğiz? Abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Bakın bizler bir enerji halkasındayız. Şöyle enerji nasıl bir şey biliyor musun? Önce avuç içimizde küçük bir top düşünün. Onun büyüyerek büyüyerek çoğaldığını, ne kadar enerjimiz büyürse o kadar çok büyüyecek. Evrenin her tarafına yayılacak. Çok güzel dostlarım da faydalanacak ve bize hızlı bir şekilde dönüş olacak. Evet güzellikler. Şimdi güzelce ne dileklerimizi dileyelim. Şöyle kaldırdım. Güzel kovalara. Bakalım. Kovalar. Kovalar güzel kısmetimiz var. Bir de bu şey ev hanesi, kimileri ev hanesi ile ilgili, kimileri de iş hanesi ile ilgili bir gelişmeler var. Gözler üzerinizde, çok nazar alıyorsunuz. Kimilerimiz güzel kovalar işlerinde ve ev hayatında o kadar insanların nazarlarını çekiyorsunuz ki ben hayret ediyorum yani bu kadar niye nazar yapıyorlar size? Çekemiyorlar sizi. Evet güzel kovalar, çekemiyorlar. Bakın nazarlar nasıl hane için ama güzel de bir kısmetiniz var. Kimilerinde iş hayatında yüksek bir kazanç kısmet gelecek. Evet, kimileri iş hayatında çünkü bir çatı şeklinde, kimileri de ev hayatında ve ben ikisini de birden diyorum güzel kovalar.
Evet, şöyle de hızlı hızlı çevirdiğim için şimdi odaklanalım geçmiş gelecek zamanımıza. Evet, çok da güzel bir kısmet bizi bekliyor. Çok bir kısmeti bak yakalamışız. Bu ne güzel kısmet. Ama bu kısmeti aldığınızda güzel kovalar diyorum. Her zaman kendinizi koruma altına alın. Mühürleyin kendinizi. Evet, güzel kovalar, bakın şöylece de bakıyorum. Siz şu aralar para açısından biraz sıkılmışsınız. Evet, ben onu görüyorum. Açılıyor. Kısmetleriniz açılıyor. Kimilerinin borçları var, kimilerinin almak isteyip de alamadığı şeyler var. Ama bunlar açılıyor güzel dostlar. Dostlarım bakın görün, aydınlıklı, artık aydınlıklı olacak, feraha çıkacaksınız. Borçları olan bir şekilde borçlarını ödeyecekler. Bir fırsat gelecek, bir başka gelir kapısı gelecek ya da bir yerlerden size destekler gelecek. Evet, güzel destekler gelecek. Güçleniyorsunuz. Bakın girdiğiniz iş kolu olsun, ne kolu olursa olsun güç gelecek sizlere. Evet, bakın filin üstünde oturmuşsunuz, gücünüze geliyorsunuz, yolunuz açık. Başarmanız gereken şeyleriniz var. Daha yolunuza başlamışsınız. Devam ettiğinizde zirve sizin güzel kovalar. Evet güzeller, kimileri de yuva derdi, yuva olayını kafaya takıyor, aile hayatını kafaya takıyor. Evet bakalım, yani yuva olarak şöyle ev, hani evi yenilesek mi, taşısak mı, eğer kiradaysanız başka bir eve mi çıkalım, bunları düşünüyorsunuz. Bir şekilde bunlar da aydınlığa çıkacak güzellikler. Bakın güzel bir evet bir haberiniz var. Bir haberler alacaksınız. Bir de bakın şurada birisi size bir şey uzatacak. Evet, birisi size bir şey uzatacak. Bir şey de olabilir. Hani farklı bir anlaşma için ya iş şirketlerine kendilerini almak isteyecekler ya da farklı bir alana girmeniz için size teklif gelecek. Her şeyin hayırlısı olsun. Kapılarınız açık, ferah bir şekilde. Bayağı dolu dolu çıkmış. Her şey dolu dolu, ferah ferah çıkmış. Güzellikler çıkmış. Bakın burada her nereye bakarsan bakın bir yerlerden bakın haberleşmeler var, buluşmalar var. Bir yerlere gideceksiniz güzel kovalar. Bir hasretlik var, hasretlik, kavuşmalar var, kavuşmalar olacak, güzellikler. Evliyseniz sevdiğinizle birlikte bir yollara, bir yerlere koyulacaksınız. Gezilere gideceksiniz. Evet, güzel yerlere, farklı yerlere gideceksiniz. Farklı insanlarla karşılaşacaksınız. Bir de çocuk olayıyla ilgili bir görüşme bak. Arabayı gördünüz mü? Bakın kimleri araba almak istiyorlar hayalinde. Araba ihtiyacı olanlar arabalarını alacak. Eğer şöyle de olabilir ya da bir araba yolculuğu. Evet bakın şu görüyor musunuz? Bakın en üstte araba yolculuğu ve kavuşma var.
Yani şehirler arası bir yere gideceksiniz. Kavuşmalar olacak. Sevdiğinizle kavuşacaksınız. Güzel. Yani sevdiğiniz derken aileniz olur, anne babanız olur, kardeşleriniz olur, dostlarınız olur. Bekarsanız da sevdiğiniz olur. Evet güzel kovalar. Bakın birazcık şu aralar birazcık yaramazlıklar filan fıstık onlar yok olsun. Evet güzellikler olsun. Evli kovalara diyorum. Erkeklerine diyorum. Birazcık kendinize hani eşinize değer verin. Evet eşinize değer verin. Yuvanıza değer verin. Çünkü her şeyin en güzeli yuvanızdadır. Bunu bilin. Bayan kovalara demiyorum. Ben burada erkek kovaları diyorum. Eğer bayansanız da size bakan devamlı böyle gözü üzerinizde olan birisi var. Daima sizi böyle o kadar bir alımlı alımlı, siz de güzel olmayın güzel kovalar. Çok alımlı alımlı hep böyle gözü üzerinizde, hep takipte. Yani hep şurada artık bir aralar çok iş hayatınızdaydınız, yoğundunuz. Kafanızı kaşıyacak zamanınız, vaktiniz yoktu ama bu şey açılacak. Gerçekten feraha geleceksiniz. Bakın şurada bir şey kutlaması yapacaksınız. Ailenizle, sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Bir şeyin kutlaması yapılacak. Çok mutlu olacaksınız. Bakın elinizde nasıl, evliyseniz, çocuğunuz varsa bakın nasıl seviniyorsunuz, nasıl mutlu olacaksınız. Çok güzel sevdiğinizle, eşinizle artık bekarsanız sevgilinizle, evliyseniz de eşinizle çok güzel bir kutlama olacak. Bakın kupa. Gördünüz mü? Kupa veriliyor. Size bir ödül alacaksınız. İş hayatınızda gerçekten ödüllendirileceksiniz. Hak ettiniz. Çünkü çok çabaladınız. Çok şey yaptınız. Gerçekten şu aralar başınızı kaldıracak şeyde çok çabaladığınız için bir şeyi de yani siz kovaları ben biliyorum, kafalarına bir şey taktım mı da başarırlar, yaparlar. Evet, şurada da bir bayanın hamilelik haberi alacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Hamilelik haberi var. Yakınlarda birisinin hamilelikle ilgili haberi var. 8 rakamı var. Artık para geliyor, güzellikler. Evet paralar geliyor. Kavuşmalar var, seyahatler var, geziler var. Bakın şöyle de baktığımda bakın bir yere gideceksiniz. 3 kişi bir araya gelecek. Evet. 3 kişi ve daha fazlası da bir araya gelecek. Karşılıklı konuşacaksınız. Bir de siz bir yere gideceksiniz herhalde, türbeye. Türbe gibi hani dergah gibi böyle yerler olur ya, oraya gideceksiniz. Orada hani böyle kendinizi arındıracaksınız. Şey edeceksiniz. Oradan arınma olsun. Nasıl diyeyim? Hani mesela herkesin farklı dinleri olur. Müslümansanız bir cami olabilir ya da bir hani şeyler olur ya hani Cemaatler mi öyle şekil ya da Müslüman değilseniz de farklı kilise olur, başkası olur. Öyle bir yere gideceksiniz. Kendinizi şu aralar hep arınma olaylarına vereceksiniz. Hani arınma dediğim nasıl? Böyle kendinizi manevi açıdan hani arındırma yön olarak diyorum. Şimdi tabağımıza geçtik güzel kovalar. Biliyorsunuz fincanda bakın paracıklar görüyor musunuz? İki tane bakın. Güzel paralar geliyor. Yaklaştı. Biri şu anda yakındır ama elinize geçecek. Devamı da peşinden gelecek. Bu para girişleri sizi çok çok memnun edecek. Sanki kimileri de ekstradan bir ikramiye alacak gibi gelsin. Evet gelsin, çok çok gelsin. Her şeyi hak ediyorsunuz. Gelsin, devamı da gelecek. Çünkü çok çabaladınız. Şu aralar o kadar çok çabaladınız ki emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bakın kavuşmalar var sevdiklerinizle birlikte. Evet, şey de gördüm ona hani yonca. Evet, uğurlu bir dönemdesiniz. İsteklerinizin, dileklerinizin artık şu, uğurlu döneme girdiğiniz için belki maddi olarak kapılarınız kapalıydı. Artık o kapılar da açılmaya başladı. Biraz kimi ben kovaları evet parasal açıdan ben burada ilk fincanda da olsun tabakta da olsun parasal açıdan sıkıntıda olduğunu gördüm. Bir de hasretlik olarak gördüm. Hani böyle hasretlik derken şöyle bir uzun zamandan beri görmediği kişiler olur, anne olur, kardeş olur ya da başkaları olur. Onlarla kavuşmaları gördüm ama parasal olarak sıkıntılarınızın artık yavaş yavaş açıldığını gördüm. Evet, kimileri de çocuklarla ilgili bir şey var kafalarında sıkıntı ettiği ya belki çocuğunuz var, onunla ilgili bir sıkıntınız var ya da çocuğunuz olmuyor. Ama onunla ilgili bir şey gelinecek size, bir müjde verilecek, bir haber gelecek. O sizin içinizi ferahlatacak. Hiç beklemiyordunuz. Yani artık belki ümidinizi kestiniz, artık her şeyi oluruna bırakmış olabilirsiniz. Olanlar için de yani çocukları olur. Yani şöyle bir şey, şeyli olur hani yaramaz çocuklar olur ya hani anneyi çok üzen şeyden onun yüzünden hani olur ama bunların hepsi geçici. Feraha ereceksiniz, her yönden feraha ereceksiniz. Rahatlamalar gelecek, güzellikler gelecek. Bakın ileriye güzel gülerek bakacaksınız. Bekar kovalar sizlere diyorum, karşınızda sevdiğiniz var, sevdiğiniz kişiyle bir araya geleceksiniz. Evliler eşleriyle çok güzel olacaklar. Romantik günler gelecek. Romantik günler geçireceksiniz. Yollarınız var. Gidip gelmeli yollarınız var. Hasretlikler, sevdiklerinizi görmeler var. Seyahatler var. Zaten fincanın içinde de çıktı. Böyle doğa tabiatları, böyle gezmeler var. Sevdiklerinizle birlikte el ele alıp gezmelere gideceksiniz. Farklı yerler, farklı kültürlere gideceksiniz. Evet.
Bir de iş yerinizde mi birisi var, sizin canınızı çok sıkıyor. Ona kafayı takmışsınız. Bayağı sıkıyorsunuz. Bunlar geçecek güzellikler. Hepsi geçecek, hepsi aşılacak. Zaten siz farklı bir iş kollarından da teklifler alacaksınız. Bir de size ödül gelecek, hediyeler gelecek. Gerçekten siz hepsini aşacaksınız. Hepsini feraha çıkacaksınız. Güzellikler sizlere gelecek. Bakın size çok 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 ailesel olarak da çevrenizden ailesel olarak da çok destekler gelecek. Ya da iş yerinizden çok çok destekler gelecek. Desteklerin görüyorsunuz çok çok gelecek. Hiç ummadığınız kadar destekler sizinle olacak. Evliyseniz eşiniz size çok değer verecek artık. Eşiniz için de çok değerleneceksiniz. Diyeceksiniz ki şimdiye kadar niye olmadı? Bilmiyorum, bir şeyler artık devran dönüyor. Güzellikler geliyor. Siz de belki yuvanızın daha kıymetini bileceksiniz. Belki şimdi erkekler için diyorum, bayanlar o kadar değil de erkekler birazcık ne diyeyim, birazcık daha böyle şıp sevdi tarzı oluyor. Belki yuvalarının değerini daha iyi anlayacaklar, eşlerinin değerini daha da iyi anlayacaklar. Bakın şöyle bir deve yükünü gördüm. Kimileri farklı bir eve geçiş yapıp güzel, başka bir evde hayatını idame etme, hani şöyle eşiyle, hani yuvasıyla birlikte, yani o evden daha güzel bir evlere geçebilir miyim? Maddi imkanlarımı zorlarsam neler olur? Bunları düşünüyorsunuz ama bunlar olacak. Çünkü deve yükünüz. Kimileri de eşyalarını değiştirecek, güzel eşyalar alacak, evlerini arındıracaklar, yenileyecekler, güzel eşyalar, güzellikler olacak. Gerçekten iyi şeyler olacak. Artık gelişmeler başladı, destekler sizinle birlikte. Yuvanız artık daha da sağlam, evet daha da sağlam, daha da güzellikler sizlerle birlikte. Ev değiştirmek isteyenler de evet bir yerlerden maddi paralar geldikçe bunu da ortaya koyacaklar. Evlerini gerçekten istedikleri gibi bir yere taşıyacaklar. Hayal kurdukları gibi bir yere taşıyacaklar. Evet güzellikler bakın. Şöyle tekrar bir şey yapayım, bakayım şöyle de. Evet güzellikler, gerçekten destekleniyorsunuz. Sevdikleriniz sizi gerçekten sizi çok seviyor. Yani size o kadar destek verecekler ki hem maddi hem manevi olarak destek verecekler. Her şekilde de destek verilecek. Şurada ben sanki bir tavuk gördüm. Yani tavuk nedir? Üreten dişi bir hayvandır.
Yumurtlayan bir hayvandır. Verimleri olan bir hayvandır. Zaten fincanın içinde de gördüm, hani hamilelikle ilgili bir şeyler, haberler alınacak. Belki onunla ilgili yine aynı şekilde ya da verimli, hani verimli işler gelecek, verimler artacak. Tavuk bir de dişiyi simgelediği için eşinizden dolayı verimli, belki eşiniz güzel bir işler, hani siz ya da kovaysanız ya da eşiniz kovaysa güzel bir eve destek verecek, verimli hani bir işlere el atacak. Bu da size gerçekten çok çok iyi gelecek. Sizi çok çok iyi sevindirecek. Daha ne diyeyim? Her şeyin en iyisi sizlere gelsin güzellikler. Bakın kısmetler nasıl üst üste birikecek. Kısmetleriniz artık maddi biraz sıkıntılardan biraz nefes alacaksınız. Borçlarınız birazcık ferahlayacak. Bir yerden birileri size destek verecek o borçları kapanmanız için bir yerlerden ilahi bir güç tarafından, evren tarafından size destek gelecek. Destekleniyorsunuz çünkü çok seviliyorsunuz gerçekten güzel kovalar. Sevildiğiniz için bu güzel destekler size gelecek. Bakın göreceksiniz, ferahlayacaksınız, geçecek hepsi. Siz de güzel günlere sevdiklerinizle birlikte ulaşacaksınız. Güzel günler güzelliklerle geçecek. Mutlu günler, kavuşmalar her şekilde güzelliklerle gelecek. Evet güzel kovalar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şeyin en güzelleri sizlerin olsun. Ne istiyorsanız, ne diliyorsanız Rabbim bin katını versin. Her şeyin en iyisini versin. Siz çok güzel ruhlu insanlarsınız. Çevrenize de öyle güzellikler katıyorsunuz. Narin, böyle kibar ruhlu, merhametli kişilersiniz. Bu merhametinizin karşılığını da evren size hediye olarak geri verecek. Bunu bekleyin ve görün. Kendinize çok çok iyi bakın. Ne yapacaksınız? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Evet güzellikler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.